2026'da zenginlik kazanacak burçlar. 2026 parasal uyanışın yılı olacak. Bu sadece takvimde bir değişiklik değil. Birkaç seçilmiş burcun kaderi, zenginlik, nüfuz ve güç yönünde değişecek bir dönüm noktası. Para, onu korkuyla değil, içsel güvenle kabul etmeye hazır olanlara kendiliğinden akmaya başlayacak. Yılın enerjisi insanları iki gruba ayıracak. Kuruşlar için mücadeleye devam edenler ve evrenin bolluk içinde yaşama fırsatıyla ödüllendireceği kişiler. Bu yıl risk almaktan korkmayan, sezgilerine güvenen ve kalbinin sesini dinleyenler için büyük atılımların kapısını açacak. Zenginlik gökten düşmeyecek. Cesaret, sabır ve diğerleri yerinde sayarken harekete geçmeye hazır olma karşılığında bir ödül olacak. 2026 yılı kimin yükselişe geçeceğini, kimin ise eski şüpheler döngüsünde kalacağını gösterecek. Bilinçsizce bu dönüm noktasına hazırlanan işaretler var. Onların enerjisi finansal fırsatları çekiyor. Kararları sadece yaşam standartlarını değil, sosyal konumlarını da değiştirecek. Gerçekliğin kelimenin tam anlamıyla isteklerine göre şekillendiğini hissedecekler. Bazıları için bu, güçlü bir iş yükselişi olacak, bazıları için yeni bir gelir kaynağının ani keşfi, bazıları içinse finansal gidişatını sonsuza dek değiştirecek kader bir karşılaşma olacak. Benimle kalın. Çünkü şimdi hangi zodyak burçlarının 2026'da gerçekten zengin olma şansı yakalayacağını öğreneceksiniz. Kanalı takip edin. Kaderinizin gerçek bir finansal uyanışı hazırladığı burçlar arasında kendi burcunuzu kaçırmayın. İlk burç Yay. 2026 yılı Yay burçları için finansal bir atılım yılı olacak ve bu atılım tesadüfen değil, onların kararlılığıyla başlayacak. Diğerleri sadece planlar üzerinde kafa yorarken Yay burçları sonuç getiren sistemler oluşturmaya başlayacak. Stratejik bir vizyon, net bir düşünce ve anı hissetme konusunda olağanüstü bir yetenek kazanacaklar. İşte bu nitelikler 2026'yı paranın onların iradesine boyun eğdiği bir yıl haline getirecek. İlk aylar önemli olaylar getirecek. Beklenmedik finansal teklifler, kaynak yatırımı yapmaya değer, yeni alanların keşfi.
Eskiden belirsizlik olan yerlerde sağlam bir kontrol eli ortaya çıkacak. Küçük şeylerle uğraşmayı bırakıp bahardan itibaren kar getirmeye başlayacak tek bir büyük alana odaklanacaklar. Bu burcun temsilcilerinin çoğu kendi işini kuracak veya işini değiştirerek kanıtlamak gerekmeyen, sadece harekete geçmek gereken bir düzeye geçecek. 2026 Yay burcuna en önemli şeyi öğretecek. Finansal istikrar şansla gelmez, içsel güvenle gelir. Kendilerini durumun hakimi gibi hissedecekler. Daha önce kader onları sabırla sınadı, şimdi ise sabırları için ödüllendirecek. Bu yıl alınan her karar kader belirleyici olacak. Bu nedenle acele etmeden ancak kendi güçlerine tam olarak inanarak hareket etmek önemlidir. İlkbaharda onları büyük bir kırılma bekliyor. Birikim modundan aktif büyüme moduna geçiş. Bu, kazançların artmaya başlayacağı ve fırsatların genişleyeceği bir dönemdir. Daha önce yaptıkları tüm yatırımlar meyvesini vermeye başlayacak. Yaylar, emeklerinin karşılığını istikrarlı gelirler şeklinde görecekler ve en önemlisi artık hayatta kalmak için mücadele etmek zorunda olmadıkları için mutluluk duyacaklar. Artık refah içinde yaşıyorlar. 2026 yazında büyük yatırımlar veya ölçekli projeler için kapılar açılacak. Bu dönemde yaylar cesurca hareket edecekler ve geniş düşünme yetenekleri büyümenin itici gücü olacak. Diğerlerinin risk gördüğü yerlerde onlar potansiyel görecekler ve bu yaklaşım şaşırtıcı sonuçlar getirecek. Finansal akışlar artacak ve zorluklar karşısında durmazlarsa sonbaharda ciddi bir sermaye şeklinde meyvelerini toplayacaklar. Sonbaharda onları en güçlü maddi yükseliş dalgası bekliyor. Sözleşmeler, anlaşmalar, ortaklıklar, her şey yay burçlarının lehine gelişecek. İsimleri saygı görecek, onlara güvenilecek ve bu da daha fazla paraya giden yolu açacak. Bu burcun kendi kaderinin mimarı olarak adlandırılması tesadüf değildir. Onlar fırsatları sadece elde etmekle kalmaz, aynı zamanda yaratırlar da. Bu yıl enerjileri bir mancınık gibi çalışacak ve dün hala gerçek dışı görünen zirvelere onları itecek. Kışa doğru yay burçlarının finansal sistemi istikrarlı bir ritme girecek. Gelirler düzenli ve en önemlisi öngörülebilir hale gelecektir. Zenginliğin sadece rakamlar değil, kendi hayatları üzerinde kontrol hissi olduğunu anlayacaklar.
Bu yıl onlara istediklerini verecek. Bağımsızlık, güven ve kaybetme korkusu olmadan karar verme özgürlüğü. Zenginleşmelerinin anahtarı alışılmışın dışına çıkma cesareti olacaktır. Büyük meblağlardan korkmayı bırakacaklar, parayı enerji gibi kullanmayı öğrenecekler. Artık finansal kararlar duygularla değil, hesaplamalarla alınacaktır. Yay burcunun 2026 yılında yaratacağı her şey uzun vadeli istikrar etkisi yaratacaktır. Ve yıl sona erdiğinde geriye dönüp baktıklarında eksiklikten emin bir refaha doğru bir yol kat ettiklerini görecekler. Gerçek gücün şans değil, şüphelerine rağmen onları yönlendiren içsel vizyon olduğunu anlayacaklar. Bu yıl kaderinin yürekten hareket eden ama stratejist gibi düşünenleri ödüllendirdiğini teyit edecek. İkinci burç Boğa. 2006 yılı Boğa burcu için maddi zafer yılı olacak. Emek altın, istikrarsa gerçek zenginliğin kaynağı haline gelecek. Yıllar boyunca inşa ettikleri her şey nihayet sonuç vermeye başlayacak. Ancak asıl önemli olan para miktarı değil, bu refahın uzun süre devam edeceğine olan inanç. Boğa burcu 2006'da hayatta kalmak için çalışmayı bırakıp gelecek için çalışmaya başlayacak. Yılın ilk ayları finansal sistemde bir dönüm noktası olacak. Eski planlar geçerliliğini yitirecek, bunun yerine yeni, daha karlı alanlar açılacak. Detaylara dikkatleri ve planlama becerileri risklerden kaçınmalarına yardımcı olacak. Yatırımların nerede fırsat, nerede tuzak olduğunu ayırt etmeyi öğrenecekler. Bu sayede yıl ortasına kadar Boğa burcu sadece gelirlerini artırmakla kalmayacak, birikimlerini de çoğaltacak. Boğa burcu her zaman istikrarı hedeflemiştir. Ancak yeni ona esnekliği öğretecek. Dünya değişecek ve uyum sağlayabilenler kazanacak. Gerekçesiz risk almayacaklar. Ancak ihtiyatlılıkları bir engel olmayacak, stratejik bir avantaja dönüşecek. Yeni tanışmalar, iş bağlantıları ve ortaklıklar ilkbahardan itibaren sonuç verecek. Gelirler farklı kaynaklardan gelmeye başlayacak ve en önemlisi istikrarlı olacak. Yaz aylarında büyük alımlar ve büyük kararlar alınacak. Boğa burçlarından bazıları gayrimenkul, araba satın alabilir veya kendi işini kurabilir. Para bir amaç olmaktan çıkacak, bir araç haline gelecektir. Boğa burçları gereksiz duygusallığa kapılmadan finansal akışları kendinden emin bir şekilde yönetmeye başlayacak.
Her bir grivna akıllıca yatırılacak ve bu sayede kar sürekli artacak. Sonbahar yeni bir etki düzeyi getirecek. Onlar zor işlerde güvenilebilecek insanlar olarak algılanmaya başlayacak. Güven kazanacaklar ve bu da onlara büyük finansal fırsatlar sunacak. Bu terfi, yeni bir pozisyon veya karlı bir sözleşme olabilir. Bu dönemde yapacakları her şey birkaç yıl ileriye dönük bir temel oluşturacaktır. 2026 yılı Boğa burcunu istikrarlı refahın sembolü haline getirecektir. Artık hızlı kazanç peşinde koşmayacaklar. Sürekli kontrol etmeden çalışan sistemler kuracaklar. Deneyimleri ve azimleri meyvelerini vermeye başlayacak. Bir zamanlar işlerine yatırdıkları her şey faiziyle birlikte geri dönmeye başlayacak. Yıl sonu Boğa burcunun sadece para kazanmadığını, aynı zamanda bir stratejist olarak da büyüdüğünü teyit edecek. Gelecek olan para boşa gitmeyecek. Daha da büyük fırsatlar için bir kaynak haline gelecek. Kayıplardan korkmadan refahın tadını çıkarmayı öğrenecekler. Hayatları diğerlerine örnek olacak. İstikrar, risk kadar güçlü olabilir. 2026 yılı Boğa burcuna en önemli şeyi huzur ve gücü getirecek. Parayla mutluluk aramayacaklar. Çünkü iş ve ödül arasında bir denge bulacaklar. Kendilerine güvenleri, çalışkanlıkları ve tutarlılıkları refahlarının yeni döneminin temelini oluşturacak. Ve geriye baktıklarında bu yılın istikrar hayallerinin nihayet gerçeğe dönüştüğü an olduğunu anlayacaklar. Üçüncü burç Koç. 2026 yılı Koç burçları için görülmemiş bir finansal atılım hazırlıyor. Bu atılım diğerlerinin fırsat aramayı bile düşünmeyecekleri bir noktada başlayacak. Ulaşılamaz gibi görünen her şey yavaş yavaş büyük paralar kazandıracak net bir olaylar zinciri haline gelmeye başlayacak. Tam da bu dönemde Koç, kaotik fikirlere enerji harcamayı bırakacak. Odak noktası neredeyse matematiksel olarak kesin hale gelecektir. İnatçılığın stratejik bir güce, riskin ise akıllıca hesaplanmış bir adıma dönüşerek ciddi kazançlara yol açacağı bir dönüm noktası yaşanacaktır.
Koç burçları gerekli bağlantılara ve kaynaklara sahip insanlarla tanışacak ancak önce onların kararlılığını test edecek. Tek bir yanlış harekette kapılar kapanabilir. Ancak gerçek bir Koç burcu geri adım atmaya alışkın değildir. Yaratıcılar arasında yer almayı hak ettiğini kanıtlayacaktır. Onun azmi her türlü şüpheyi ortadan kaldıracak bir araç olacaktır. Yıl ortasında finansal gidişatında büyük bir değişiklik başlayacak. Eskiden parmaklarının arasından kayıp giden para çoğalmaya başlayacak. Kar, rastgele kaynaklardan değil, kendi elleriyle yarattığı istikrarlı, etkili ve içsel ateşiyle beslenen sistemden gelecektir. Büyük başarı, inisiyatif, hareket ve sorumluluğun birleştiği alanda onu bekliyor. Bu iş, yönetim, yatırım, teknoloji veya hatta başkalarını yönetebileceği bir alan olabilir. Finansal sezgisi, kararların tereddüt etmeden ancak deneyimli bir analistin kesinliği ile alınacağı düzeye kadar keskinleşecek. Her adım düşünülmüş olacak ve başlangıçta karın az olduğu düşünülse bile birkaç ay içinde geometrik bir oranda artacak. 2026'da Koç sadece para kazanmakla kalmayacak. Aynı zamanda para akışını yönetmeyi de öğrenecek. Bu, onun dürtüselliğinin soğuk finansal mantığa yerini bırakacağı an olacaktır. Doğal karizması ortakları ve müşterileri çekecek. Enerjisi ise etrafında bir büyüme ortamı yaratacaktır. Dokunduğu her proje canlanacak ve kar getirecek. Ancak bir şart var. Dağınık olmamak. Sadece konsantrasyon, sadece tek bir büyük görev, ona güç ve inanç yatıracağı tek bir görev. Yıl sonu sonucu pekiştirecek. Koç, finansal özgürlüğün gerçek ağırlığını hissedecek. Eylemleri artık dürtüsel olmayacak. Kendi kaderini şekillendiren bir demircinin vuruşları gibi kendinden emin olacak. Hesapları büyüyecek. Ancak daha da değerli olan yarattığı her şey üzerinde kontrol hissi olacak. Çevresindeki birçok kişi için içsel ateşini gerçek başarıya dönüştürebilen bir insanın sembolü haline gelecektir. 2026, Koç burcunun irade ve disiplinin herhangi bir şanstan daha değerli olduğunu kanıtlayacağı bir yıl olacaktır.
Dördüncü burç Yengeç. Yengeçler için 2026 geçmişteki çabaların, sabrın ve hatta hayal kırıklıklarının meyvelerini vermeye başlayacağı bir finansal canlanma dönemi olacak. Zenginliğe giden yolları hızlı olmayacak ancak emin ve istikrarlı olacak. Yengeçler sonunda en önemli şeyi anlayacaklar. Hızlı kazanç peşinde koşmaya gerek yok. Sağlam bir temel inşa etmek yeterli, para kendiliğinden çalışmaya başlayacak. Finansal hayatlarının gölgeden çıktığını ve yavaş yavaş huzur ve güç veren bir yapı kazandığını hissedecekler. Yılın başında hiçbir şeyin değişmediği izlenimi olabilir. Ancak perde arkasında Yengeç burcuna yeni ufuklar açacak olaylar gelişiyor. Detaylara olan dikkatleri, doğru anı hissetme ve başkalarının fark etmediği yerlerde perspektif görme becerileri başarılarının anahtar faktörleri olacak. Tek bir doğru seçimle kar dalga dalga artacaktır. Bu değişiklikler ansızın gelmeyecek. Onun olgunluğu, deneyimi ve içsel çalışmasının bir sonucu olarak gelecektir. Yengeç, bir zamanlar sadece bir hobi veya önemsiz bir iş gibi görünen şeyi paraya dönüştürmenin bir yolunu bulacaktır. Doğal şefkatliliği ve istikrara yatkınlığı finansal bilgelik araçlarına dönüşecek. Yaratarak gerçek bağımsızlığı elde edebileceğini anlayarak kendi projelerine yatırım yapmaya başlayacak. Kazançları riskli sıçramalar olmadan eşit bir şekilde artacak ve bu istikrar yarınlara güven duygusu sağlayacak. Yıl ortasında Yengeç'in bir zamanlar ortak fikirleri olan ortaklarından beklenmedik iş teklifleri gelebilir. Bunların hepsi dikkate değer olmayabilir. Ancak bunlardan biri onu tamamen farklı bir finansal lige taşıyacak katalizör olacaktır. Para birkaç yönden aynı anda gelmeye başlayacak. Finansal enerjinin artık kontrol edilmesi gerekmeyen, sadece yönlendirilmesi gereken bir akış haline geldiğini hissedecek. Doğal ihtiyatlılığı risklerden kaçınmasına yardımcı olacak ve sezgileri nerede harekete geçmesi, nerede beklemesi gerektiğini söyleyecek. Yılın sonunda Yengeç, gelirlerinin tüm beklentileri aşacağı bir durumda olacak. Şanslı olduğu için değil, doğru şeylere bahis yaptığı için.
Finansal disiplini, dikkatliliği ve kaosa enerji harcamama becerisi, yaşam standardının tamamen yenilenmesi şeklinde meyvelerini verecek. Bu, gürültülü bir zenginleşme olmayacak. Bu, yıllar boyunca istikrar sağlayacak derin, akıllı bir birikim olacak. Yengeç, sonunda sessizce hayalini kurduğu şeyi kendine izin verebilecek. Kendi alanı, konforu, bağımsızlığı ve sahip olduğu her şeyin hak edildiğine dair güveni. 2026 yılı, onun için yenilenen gücün sembolü olacak. Zenginliği gökten düşmeyecek. Sabrı, dikkatliliği ve diğerleri şüphe duyduğunda harekete geçme yeteneği sayesinde büyüyecek. İşte bu yüzden yengeç, sadece finansal başarıyı değil, mutlu ve kendinden emin bir yaşamın gerçek temelini inşa edenlerden biri olacak. 5. Burç Balık. 2026 yılı balık burçları için varlığından bile haberdar olmadıkları kapıları açacak. Bu dönem içsel uyanış ve dışsal zenginleşme dönemi olacak. Uzun süredir kendilerinden uzak duran para, çeşitli kaynaklardan ellerine akmaya başlayacak. Bu tesadüf değil, doğal bir sonuç. Çünkü sonunda harcadıkları her çaba yüz katıyla geri dönecek. Balıklar uzun süre sessiz kalan, gölgede çalışan, alkış peşinde koşmayan bir burçtur. Ancak 2026 yılında dünya onların gerçek değerini görecek. Sezgileri sadece bir araç olmaktan çıkacak, tam olarak harekete geçilmesi gereken anı ve hayatta sadece bir kez açılan kapıları gösteren bir navigatöre dönüşecek. Yılın başında Balık burcunun finansal enerjisi yön değiştirecek. Daha önce paralarının nereye gittiğini fark etmeden harcıyorlardıysa artık her yatırım saat gibi çalışmaya başlayacak. Eskiden onlara inanmayan insanlar ortaklık arayışıyla geri dönecek. Ve işte burada bilgelik ortaya çıkacak. Balık burcu artık herkese güvenmeyecek. Samimiyetle çıkarları ayırt etmeyi, kiminle birleşmeleri gerektiğini sezgisel olarak hissetmeyi öğrenecekler. Ana kaynaklarının para değil, kendi saf ve istikrarlı enerjileri olduğu bir finansal alan yaratacaklar. Yılın ikinci yarısında bir atılım dönemi başlayacak. Balıklar uzun süredir sonraya ertelenen fikirleri hayata geçirebilecekler. Çok cesur görünen projeler aniden finansman bulacak. Eskiden onlardan uzak duran insanlar şimdi onların tavsiyelerini arayacaklar. Bu anda önemli olan geri adım atmamaktır. Yarattıkları her şey ilhamın izini taşıyacak.
2026'da balık burçları her adımları derin bir içsel inançla destekleneceği için bir tür zenginlik mıknatısı haline gelecekler. Finansal mutluluğun bir armağan olarak gelmediğini, doğru bir seçim yapmanın sonucu olduğunu hissedecekler. Ve balık burçları bu seçimi bilinçli olarak yapacaklar. İşlerinde sadece para kazanmakla kalmayıp, aynı zamanda gelişmelerini de sağlayacak yeni bir yön bulacaklar. Belki bazıları yaratıcılık veya analitikle ilgili kendi işlerini kuracak, bazıları ise büyük bir kariyerin başlangıcı olacak bir terfi alacak. Ama en önemlisi içsel değişimdir. Sonunda kendi güçlerinden şüphe etmeyi bırakacaklar. İlkbaharda balık burçları ani bir şekilde büyük bir meblağ elde edebilirler. İkramiye, kazanç veya karlı bir sözleşme şeklinde. Ve daha önce her şeyi anında harcayabilirlerse de artık her kuruş stratejik olarak yatırılacaktır. Zaman ve finansal akış algıları son derece hassas hale gelecektir. Diğerlerinin sadece risk gördüğü yerlerde fırsatlar görmeye başlayacaklar. Küçük fikirler bile istikrarlı bir gelir kaynağına dönüşebilecek. Çünkü 2026 yılı onlara yaratıcılık ile pratikliğin birleştiği altın formülü açığa çıkaracak. Yılın ikinci yarısında birkaç ay boyunca kesintisiz sürecek bir yükseliş başlayacak. Balıklar dünyanın kendilerini desteklediğini hissedecekler. İnsanlar onların deneyimlerine, yeteneklerine, ve daha derine bakma becerilerine para ödemeye hazır olacaklar. Onlar sadece para değil, aynı zamanda itibar da kazandıracak benzersiz bir şey, bir ürün, fikir veya sistem yaratacaklar. Bu, uzun zamandır hayal ettikleri yeni finansal istikrarın başlangıcı olacak. Kayıplardan korkmayı bırakacaklar ve cesurca harekete geçirecekler. Çünkü şunu anlayacaklar. Bir şey kaybolsa bile onun yerine daha fazlası gelecektir. Yıl sonu büyük bir olayın gerçekleşeceği zirve noktası olacak. Bir anlaşmanın imzalanması, kendi işinin kurulması veya önemli bir ödülün alınması. Balıklar hayatlarının yönünün değiştiğini hissedecekler. Finansal enerjileri artık geçmişe akmıyor. Gereksiz şeylere harcanmıyor. Yaratıcılık, istikrar ve güvenli bir gelecek için çalışıyor. Bu dönemde fikirlerini büyütmelerine yardımcı olacak doğru insanları bulacaklar.
Balıklar 2026'da sadece zenginlik kazanmayacaklar. Onun gerçek anlamını da anlayacaklar. Para onlar için bir amaç değil, özgürlük, ifade ve etki aracı olacak. Mütevazılıktan finansal güce giden yolları diğerleri için bir örnek olacak. Hayal ve eylem, ilham ve pratiklik arasındaki dengeyi görmeyi öğrenecekler. Ve bu denge onları en yüksek noktaya, içsel uyumun dışsal refahı çektiği ana götürecektir. 2026 yılı balık burçları için büyük bir büyüme yılı olacak, beklentilerle yaşamayı bırakıp gerçekliği yönetmeye başlayacaklar. Her adımları kendinden emin, her kararları bilgeliğin sonucu olacak. Uzak görünen her şey yakın olacak ve işte o zaman anlayacaklar. Gerçek amaçları sadece dünyayı hissetmek değil, aynı zamanda onu değiştirmek, sadece maddi değil, aynı zamanda ruhsal zenginlik yaratmak, bu zenginlik sonsuza kadar onlarla kalacak.